Survivor yirmi dört Nisan market oyununu kim kazandı? Ödül neydi? Survivor tarihinin en iyi market ödülü mü geldi? Melis Aleyna tartışması. Çağrı'nın elenmesinden sonra ünlüler nasıl reaksiyon verdi? Hepsi ve daha fazlası şimdi videomuzda. Öncelikle kısa bir hatırlatma yapıp videoya geçeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Survivor ile ilgili güzel içerikler, haberler, S M S sıralamaları ve daha fazlasını sizinle buluşturuyorum. Survivor haberlerinin tek merkezi olan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. üç saniyenizi ayırıp videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim, iyi seyirler. Survivor'da yarışmacıları en çok zorlayan olay bildiğimiz üzere açlık. Kazanılan ödül oyunları açlığı o anlık veya üç dört saatlik yatırsa da kalıcı bir çözüm olmuyor. Yarışmacıların açlığına en iyi gelen ödül oyunlarından biri de market oyunları. Market oyununda bu hafta tüm gün yiyebilecekleri temel gıdalar verilecek. Bu sefer meyve ve sebze de verilecek. Ve yarışmacıların öğünü bir öğün değil birkaç öğün olacak. Ve haliyle ödülü kazanmak için yarışmacılar arasında kavgalar çıkabiliyor. Bu gayet doğal. Bugün de Melis Aleyna Kalaycıoğlu ikilisi kısa bir gerginlik yaşadı. Ayrıyeten Steven da Melis'e sitem etti. Sizce bu tartışmada kim haklı? Melis mi yoksa Steven Aleyna ikilisi mi? Bunu mutlaka yorumlara yazmadan geçme. İsmail'in market oyununda oynayamayacak olması ünlüleri geri itiyor. Çağrı'nın da gitmesiyle erkek anlamında eksik kaldılar. Gönüllüler takımda Poyraz geri döndü. Market oyunu ve dokunulmazlık oyununda oynayacak. Eğer kanalımızı takip ediyorsanız geçen günkü ödülü ünlüler kaybeder demiştim. Ve bu yüzden de bayağı bir tepki aldım. Çünkü gönüllüler kazandı. Ama ben tamamen ihtimalleri değerlendiriyorum. İsmail ve Merve gibi iki iyi eksik performanslı oyuncusu eksik ünlülerin. Ama bu halde bile gönülleri yendiler. Büyük bir başarı gerçekten. Daha fazla uzatmayalım. Bugünkü oyunda gönüllüleri daha avantajlı görüyorum. Çünkü İsmail ve Merve gibi iki iyi performanslı oyuncuları eksik ve Çağrı da gitti. Erkek anlamında geri kaldılar şu anda ünlüler takımı. Hem sayıca hem de psikolojik olarak gönüllülere göre daha düşükler. Çağrı, İsmail ve Merve üçü de yok. Çağrı sakatlığından dolayı elenmişti. Merve hala sakat, İsmail de cezalı. Bu üç durum gönüllüleri öne çıkartıyor. Ama gerçek sonucu öğrenmek için lütfen yorum kısmında başa sabitlediğim yorumu okumayı unutmayın. Bugün gün içerisinde çok güzel içeriklerimiz gelecek. Akşam bir eleme konseyi olacak. Bunun için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Konseyle ilgili son dakika gelişmeleri kanalımızda olacaktır. Videoda lütfen beğenmeden geçmeyin. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.